Bir kardeşimiz demiş ki, bir ticaret yaptık, bu ticarette de bayağı bir sıkıntı yaşadık. Sizlerden ve Müslümanlardan dua istiyoruz demiş. Allah Azze ve Celle ticarete muvaffak kıldığı bütün Müslümanları helal ile yetindirsin. Helali haramın önünde bir perde kılsın. Ticaretinde sıkıntı yaşayan Müslümanların bütün sıkıntılarını Rabbimiz gidersin. Allahümme amin. Bir de soru sormuş, demiş ki 6 yıl önce vefat eden babamın cenaze namazını şimdi kılabilir miyim demiş. Eğer bir Müslüman vefat etmişse ve onun cenaze namazını vefat ettiği yerde kılacak kimse yok ise onun cenaze namazının başka bir beldede başka insanlar tarafından kılınmasında bir beis yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi vefat ettiği zaman Habeşistan'da onun cenazesini kılacak Müslümanlar bulunmadığı için aleyhissalatu vesselam Medine'de onun ölüm haberini duyurdu. Ki bu hadis hem Buhari hem Müslim'in rivayet ettiği bir hadistir. Peygamberimiz bizzat kendisi onun ölüm haberini duyurdu. Sonra dedi ki, şüphesiz ki sizin salih olan kardeşiniz vefat etmiştir. Onun namazını kılalım dedi. Sahabe kabristanda toplandılar ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kıldırdı. Bunu niçin anlattım? Şunun için anlattım. Cenaze namazı farz-ı kifayedir. Yani mutlaka Müslümanlardan bir grubun kılması gerekir ki diğer Müslümanlardan sorumluluk düşsün. Bu sorumluluk da insanların omuzundan düşmez. Mesela biri ölür, orada namazını kılacak hiç kimse yoktur. 10 sene sonra, 20 sene sonra, 50 sene sonra birileri bir Müslümanın öldüğünü duyarlar. Cenaze namazının kılınmadığını işitmiş olurlar. Onun cenaze namazını kılmalarında hiçbir beis söz konusu değildir. Lakin kılınmış bir cenaze namazının ikinci bir defa kılınması İslam'da böyle bir uygulama söz konusu değildir. Yani sünnette bir adam diyelim ki burada öldü, vefat etti. Biz bunun cenazesini kıldık. Başka bir ülkede Müslümanların veya başka bir yerde Müslümanların ikinci bir cenaze namazı kılması sünnette böyle bir uygulama yoktur kesinlikle. Bu gıyabi cenaze namazları da genelde yanlıştır. Sünnete aykırıdır. Fakat kılınmamışsa cenaze namazı onun kılınmasında hiçbir beis yoktur Allah'ın izniyle.